Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz YouTube'da yeniyiz. Bu da benim kardeşim. Böyle bir hareket yaptı. <laughs> Şu an Çılgın Deliler diye bir kanal açtık şöyle.
En sol.
İyi de internet çekmez.
Kanalımızın ismi Çılgın Gençler Kanalı. Kanalı. Şu an biz e, daha yeni köpekler bizi kovaladı ve dün bir o bir yaşadığımız olayı anlatmak istiyoruz size.
Yine yapıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<clears throat> Bu arada abone olup like atarsanız sevinirim. Yani seviniriz yani.
Seviniriz.
Şu an Metan Köse'ye veriyorum. O konuşmak isterse şuradaki o şurada şurada ağaçlar var arkadaşlar. Orada bir o ağaçların orada bir olay oldu. Onu anlatabilir istersen.
Ya şimdi arkadaşlar ben gittim. Arka, hatta aa bu gördü arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar biz o benim bu kardeşim gördü. De orada iç, iç, içki içiyorlar.
Geldi burada içki uyuşturucu içiyorlar.
Ama biz gittik baktık şu duvarın dibinden gizlice ne, ne uyuşturucuydu ama ne içkiydi ama uyuşturucuymuş. Neyse ben bir kaçtım. Arkadaşlar sonra ben geri geldim. Sonra bizim bu arkadaş selam verdi.
Metan.
Ondan sonra bu da kaçtı. Tam şu. Şu orada bir ağaç var.
Çiftliği çıkarttı.
Yarın gözüküyor.
Şu bekleyin siz burada bekleyin ben göstereyim gideyim. Şu burada bir ağaç var. Şu ağacı şu ağaçtan şu ikinci ağaca.
Ağaca kadar uçtu.
Bundan buna kadar uçtu. Neden derseniz ben benim yüzümden, yani nasıl benim yüzümden? Ben koştum, kafamda şapka takılıydı. Bilmiyordum Metehan'ın orada olduğunu. Arkadaşımın, kankimin orada olduğunu bilmediğim için sola doğru kaydım ve Metehan'a vurdum. Metehan kaydı kaydı, telefonu bir yana, ayakkabısı bir yana, kendisi bir yana düştü. Evet arkadaşlar, şimdi size köpekleri göstereceğiz. Saldırgan köpekler var.
Ama gitmişler.
Ama gittiler de aynı bizi kovaladılar.
O bizi kovalıyor arkadaşlar. Biz kaçıyoruz kaçıyoruz daha da kovalıyorlar.
Şu an
Bir tane siyah.
daha daha kovalayan bir köpek var.
Ben konuşma.
Bir tane siyah renkli bir tane köpek var arkadaşlar.
<laughs>
Şu an YouTube YouTube bu YouTube üç kişi üzerinden kullanılıyor.
Tam, tam meydan köpeği meydan.
Bir ben. Telefonda yani arkadaşımın, benim iPhone yedi var normalde. Bir ben, iki bu. Üç de Mert Yiğit Ezer diye bir arkadaşımız var. Bu da Salih Metan kardeşi geliyor.
Bilirsiniz TikTok'tan.
Abisi işte. <clears throat> Hmm.
Ben de varım.
Şöyle bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane.
Köpeklere doğru şöyle gidiyoruz.
Arkadaşlar bir tane beyaz.
Ver de çekeyim.
Bir dakika bekle ben çekeceğim.
Arkadaşlar bir tane beyaz.
Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla bir durdurma yapmıştım. Şöyle e, Salih geliyor. Salih Köse arkamızda kırmızılı. Bunun abisi.
Arkadaşlar bir tane köpek var siyah beyaz.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Köpeklerin kaçtığı yere doğru. Normalde köpekler burada kalıyor. İnsanlara şu arka taraftan çok pis saldırıyorlar arkadaşlar. Şu taraftan çok pis saldırıyorlar. Bir tane köpek için bir tane dişi köpek kızana geldi diye.
Onu oradan sonra şurada bir yerde vurdular.
Yoksa arkadaşlar biz de köpekçi çocuklarız. Benim mahallede tam dört yıldır bir tane köpek ben buldum. Yemin ediyorum bak. Ne diyorsam onu yapıyordu yani.
Saldır. Aman ha. Köpekler kilitliyordu. Neyse arkadaşlar. Lafı çok uzatmayalım. Köpeklerin mekanı burada bir saftan şuraya şöyle. Buradan bir giriş yapalım. Gelin gidiyoruz. Şöyle ağaçların olduğu bir yer var şöyle. İnşallah karşımıza çıkıp bize saldırmazlar. Çünkü ben en son arkadaşlar gördüğümde köpekler kaçmıştı. Bakın köpekler burada kuş yemiş şöyle. Gelin gelin. Metan gel. Çabuk lan. Video çekiyorum. Burada. Şu an korkarak gidiyorum, biliyor musunuz bilmiyor musunuz ama şu an servisler geçiyor. Çünkü şurada bizim okuduğumuz okul var şurada. O, bir ara burada cinayet olmuştu arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin şurada.
Çocuğu tecavüz edip burada öldürmüşlerdi. <clears throat>
Arkadaşlar bir ağacı.
Şu, şu taraf hep köpeklerin o kumluklar olduğu yer, köpeklerin kaldığı yerler arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar.
Burada elma ağaçları var.
İçiyorlar bazen geceleri.
Her yerde elma var. Şu an Metan Köse'yi takip ediyoruz.
Oh. Bakın arkadaşlar burada bazen geceleri
Bakın arkadaşlar burada da bir mekanlar var. Buraya bir yer kazmışlar. Göstertebiliyor muyum? Göremiyorum.
geceleri
Gece, geceleri içkiciler veya köpekçiler hepsi buraya geliyor. Bir de arkadaşlar bakın şu terbiyesizlere, Efeslere bakın arkadaşlar, içkilere.
bak dolu dolu içiyor.
Dolu içki var. Hem de okulun karşısında olmasına rağmen dolu içki var.
Okulun tarih içinde okul ara. Okulun içinde köpek arası.
Uf, şuraya şöyle bir oturalım arkadaşlar. Bir sürü köpek var. Eğer bizim bu e, size söylediğimiz videolar beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz.